Ben pazartesi günü saçlarımı göndermiş olurum. Zaten sonuçlar geldiğinde de size de paylaşmış olacağım. Şöyle hemen kısacık e, size kutunun içeriğini de göstermek istiyorum ama Kadife birazcık izin vermiyor gibi. Anneciğim dur. Böyle içinden şöyle göstereyim hemen size. E, böyle bir testin nasıl yapılacağına dair bir kağıt çıkıyor. Sonrasında e, böyle sizin doldurmanız gereken bir tane anket çıkıyor ve saçınızı koyup içine gönderip onlara göndereceğiniz böyle bir paket çıkıyor. Ben işte dediğim gibi bugün olmaz artık ama pazartesi günü ayarlayıp göndermiş olurum. Sonrasında da yedi gün içinde bana zaten mail olarak sonuçlar ulaşmış olacak. Sizinle de paylaşırım. Gerçekten bilmiyorum da böyle şeyler bana çok heyecanlı geliyor ya. Neye, hani sürekli yediğim şeylere falan.
Herkese selamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Burada böyle size bir şey anlatmaktan çok böyle bir sonucu paylaşmak için story çekmek istedim. Şöyle ki bir, bir buçuk hafta öncesinde falan ben bir e, gıda intolerans testi yaptıracağım sizle paylaşmıştım. Bu Lurivo testin gıda intolerans testini yaptırmıştım e, ve sonuçların gelmesini bekliyordum. Bu test nasıl bir şey derseniz bu bir gıda intolerans testi. E, şöyle oluyor. Saçınızdan e, kopardığınız birkaç tel e, saçı onlara gönderiyorsunuz ve onları onlar onu inceleyip vücudunuzda hangi besinlere karşı akut seviyede, yani yüksek seviyede vücudunuzda semptom oluşturacak seviyede e, intoleransınız olan besinleri ya da orta düzeyde sizin vücudunuzda sıkıntı çıkarabilecek besinleri böyle listeleyip size mail olarak gönderiyorlar. Benim sonuçlarım da geldi. Açıkçası çok merak ediyordum. Yani günlük hayatta kullandığım yiyeceklere karşı mesela gerçekten akut seviyede bir intoleransım var mı falan diye, ki varmış da. Onun sonuçlarını böyle kısaca size paylaşmak istiyorum. Sayfayı da buraya etiketleyeceğim. Birlikte inceleyelim istiyorum.